Kahramanımız yolda. Onunlayız daima. Gidiyoruz gündüz gece, kilometrelerce. Uzun ince bir yolda. Wilco Van Herpen, dört tekerlekli eviyle sürdürdüğü serüvende bu kez Urla'ya doğru yol alıyor. Ve Ege'nin renkli coğrafyası insanın içini hemen ısıtıveriyor. İzmir'in köklü tarihe sahip bu şirin ilçesi, Hollandalı misafirini tüm konukseverliğiyle selamlıyor. Milattan önce bin yıllarının sonuna doğru gerçekleşen Ege göçleri sonucu İyon kolonilerinin bölgede yoğunlaştığı biliniyor. Kurulan on iki İyon kent devleti arasında Klazomenai, diğer adıyla Urla İskelesi de bulunuyor. Urla, bin üç yüz otuzlu yıllarda Aydınoğulları Beyliği ile ilk kez Türk egemenliğine geçmiş. Osmanlı topraklarına katılması ise on altıncı yüzyıl sonlarında gerçekleşmiş. Şimdi hem tarihin içinde yol almak hem de Urla'nın muhteşem atmosferini doyasıya solumak için Wilco'yu takip etme vakti. Urla yolculuğunda bu kez Wilco'nun bir rehberi olacak.
Merhaba.
Ege Üniversitesi öğretim görevlisi Aykan Candemir Wilco'ya eşlik edecek. Urla'da sabahın erken saatlerinde yapılacak en güzel iş, öncelikle meşhur Urla kahvaltısının keyfini çıkarmak.
Bakar mısınız? Günaydın.
Günaydın, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ya kahvaltı için geldim ama bir arkadaş gelecek, Aykan. Ee, biraz geç geldi ya o adam. Yani o normal mi burada?
Normal gelir şimdi herhalde.
Yani rahat bir yer o zaman insanlar...
Çok güzel, çok huzurlu bir yer burası.
Ha,
Ee, çok uyku uyumuştur belki bugün.
o yüzden.
Gelir.
<laughs> Tamam. Ya kahvaltı olarak ne yiyebilirim?
Kahvaltı olarak bizim bölgemize has bir şey, e, Urla'nın meşhur katmeri var. Peynirli olabilir, kıymalı olabilir, patatesli olabilir.
Ha, enteresan.
Burada meşhurdur.
Tamam. Ee, ya ben Aykan için bekliyorum ama böyle bir kat mı?
Katmer.
Katmer.
Evet.
Katmer ne demek?
Katmer ne demek? E, katmer e, yüzyıllara dayanan, e, eskiden odun ateşinde yapılan bir e, hamur işi, börek çeşidi. Çok nefis.
Tamam. Tamam o zaman böyle karışık bir tabak istiyorum lütfen.
Derhal.
Tamam.
Urla katmeri yıllara yayılan bir lezzet. Yapımıysa ayrı bir hüner ürünü. İncecik açılan hamura isteğe bağlı farklı malzemeler ekleniyor. Kızgın yağla birleşen hamur nar gibi kızarırken beklenen misafirimiz de çok geçmeden çıka geliyor.
Ah!
Geldim geldim. Biz İstanbul'da sizin gibi çok koşuşturmuyoruz.
Ne haber?
O yüzden her şeyimiz çok rahat burada.
Evet ya, rahat bir halk burada ya.
Vallahi. Hele bir de Urla'ya geldikten sonra oh, deniz kıyısı sanki tatil günü gibi.
Ama artık nefes değil mi? Burası süper. Abi tatil yani. Tamam biraz iş var ama yani <laughs> tatil olsun ya aynı zaman. Eğlenmek gerekiyor.
Wilco tam bir görev adamı. İşini eğlenerek yapıyor.
Hay Allah ya. Çok güzel abi yani seni seviyorum.
Afiyet olsun Urla'nın meşhur.
Sağ ol, teşekkürler.
Ben ne dedim biliyor musun fazla?
İskelede deniz kenarında katmer yemek kahramanımızı mest etmeye yetiyor. Urla'da lezzetle muhabbetle başlayan gezi devam ediyor Urla'nın sevimli sokaklarında. Burada amaçsızca dolaşmak, düşlere yol almak için yeterli. İlçe daha kurulduğu günden itibaren pazar yeri olarak gelişim göstermiş. Önemli bir ticaret merkezi ve liman olan Eritrai'nin karadan bağlantı yolu üstünde olması bunun en önemli sebebi. Sokakları başka, iskelesi ise bir başka. Küçük limanı, limanda bağlanmış balıkçı kayıkları, ağ toplayan, onaran sessiz balıkçıları, taze balık sunan restoranlar, masmavi deniz, denizden kopup gelen rüzgar, hep burada. Urla, cennetin yeryüzündeki sureti.
Bak şimdi burası çok ilginç. Sana göstereyim. Bu zincir sence ne anlama geliyor?
Yani bir zincirdir.
İyi, iyi, iyi bir zincir ama burası ilginç bir şey.
<laughs> Bilmiyorum.
Çünkü bir taraftan Urla'da turizmi geliştirelim, birileri gelsinler diyorlar. Öbür taraftan da geçenlerde gazetede de vardı bu. Ee, balıkçı kooperatifi ile buradaki lokantalar, restoranlar arasındaki böyle ilginç bir şey bu. İlişki. Çünkü bu tarafa göre burası kanuna göre balıkçılara aitmiş. E burada restoranlar da var. Şimdi ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bir şey söylemeyeceğim ama çok ilginç bir durum. Yani restoranların sınırı burası. Buradan ötesi de balıkçıların.
Ha.
E turizmi nasıl geliştiririz sen artık düşün burada.
Yani ya bilmiyorum ama belki burada bir mantık.
Ama bak dikkat et, dikkat et. Bak burası kesin değil. Bak bunu çıkarabilirsin.
Aha.
Gördün mü? Bak bu da Türkiye.
Tamam.
Dikkat edersen hiçbir şey sağlam değil.
Bak.
Bu problemi çözmek için sadece çıkarırsak bitecek iş.
Böyle. Evet. Wilco şimdi problem çözüldü.
Kesinlikle çözüldü. Tamam.
Süper. Okey.
Belki de insanlar kendilerini daha güvende hissetsinler diye böyle yapıyorlar.
Evet.
Bakın orada da kaldırmışlar.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi artık Yorgo Seferis'in evine gidelim.
Tamam.
Zaten güneş de iyice tepeye çıktı.
Bazen ince bir zincir bile insana güven vermeye yetiyor. Restoran sahipleri ve müşterilerden tepki gören bu uygulamaya geçici de olsa bir çözüm bulan kahramanımız rehberinin peşi sıra devam ediyor yoluna. Rotadaki ilk durak şair Yorgo Seferis'in evi. Modern Yunan edebiyatının usta isimlerinden Yorgo Seferis bin dokuz yüz yılında Urla'da dünyaya gelmiş. on dört yaşına kadar burada yaşayan şair, zamanın çoğunu iskelede ağ ayıklayan balıkçıların arasında, onların ezbere okudukları destanları dinleyerek geçirirmiş. Şairliğinin ilk tohumlarını da yine burada yeşertmiş. Yorgo Seferis'in ilk gençlik yıllarını yaşadığı ev, özgün yapısı korunarak restore edilmiş. Bu tarihi mekan bugün otel olarak hizmet veriyor.